Alsancak'tan hepinize mutlu akşamlar değerli izleyenler. Eskişehirspor Lig'in 4. haftasında Altay temsilcisi, İzmir temsilcisi Altay'la karşı karşıya gelecek. Zorlu mücadele öncesi sizlerle birlikteyiz. Eskişehirspor'un ilk 11'i belli oldu. Bora Göymen kalede, Talha Özer, Ozan İsmail Koç, Mustafa İnan, Bahadır Yıldırım, Tayfun Tatlı, Batuhan Doğru Kıran, Akın Akman, İsmail Kulet, Deniz Keskin ve Ali Fırat ilk 11 ile sahada yer alacak Eskişehirspor. Erkan Midilli ile birlikte yayındayız. Erkan abi hoş geldin.
Hoş bulduk Ahmetciğim.
Zorlu bir karşılaşma abi. Sen neler söylersin?
Tabii şimdi zorlu çünkü Eskişehirspor hafta içi 3 maçta 2 galibiyet aldı. Ama futbol anlamında eleştirilerimiz olmuştu. Artık Eskişehirspor'un geçtiğimiz haftaki galibiyeti, Nazilli galibiyeti yeni bir sayfa açtığını söylemiştik. İnşallah bunu da İzmir'deki Altay deplasmanında sürdürmek tek isteğimiz. Takıma ben güveniyorum. Hafta içi iyi bir hazırlık dönemi geçirdiler. Yani ama Altay'a da baktığımızda bir teknik kadro değişikliği yaşadı. Takımın başına Yusuf Şimşek ve ekibi geldi. Yusuf Hoca'yı yani daha önce de futbolculuğundan bildiğimiz sonuçta iyi bir gazlama olmuştur, bir hava olmuştur. Ama bu havanın inşallah Eskişehirspor'a karşı ters teper diye düşünüyorum. Çünkü Eskişehirspor güçlü bir kadroyla şampiyonluk yolunda yoluna devam etmesi için bugün buradan galip gelmek zorunda. Baktığımızda kadroda fazla bir değişiklik yok. Sadece Mehmet Fuat Gölbaşı'nın yerine Batuhan var.
Evet abi.
Bu da normal. İnşallah Kırmızı Şimşekler bugün kazanır. İşte az önce oyuncularla da birebir görüşmelerimiz oldu saha içinde. Moraller yerinde. Onların tek isteği Alsancak'tan galibiyetle gelmek ki bir İzmir fobisi var biliyorsun üzerimizde. Bunu da kırmak zorundayız. Yıllardır İzmir'de kazanamayan bir Eskişehirspor var lig maçlarında. Çorlu 2 hafta önce buraya geldiğimizde yani Çorlu takımı çantada keklik gibiydi ama işte olmuyor. Eskişehirspor'a karşı rakipler varını yoğunu ortaya koyuyor. Nitekim de öyle olmuştu. Bugün Altay taraftarı olan iki köklü cami, iki güçlü cami, bir zamanlar Süper Lig'de fırtınalar estiren iki camianın maçını ben kesinlikle zevkli ve çekişmeli geçeceğine inanıyorum. Ama buradan kazanan ve gülerek giden inşallah Eskişehirspor olur. Buna da teknik kadroya ve oyunculara güveniyorum.
Çok teşekkür ederim sevgili Billi.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Sağ olun. Behçet Albayrak'la birlikteyiz. Behçet abi hoş geldin.
Hoş bulduk Ahmet.
Zorlu bir mücadele. Sen neler söylersin abi?
Geçtiğimiz hafta Nazilli galibiyetinin daha değerli olması için Eskişehirspor'un bugünkü karşılaşmada yine Altay müsabakasında galip gelmesini bekliyoruz. Bizim açımızdan zor bir maç olacak. Eşik atlar maçı olarak görüyoruz Ahmet bu maçı. Eskişehirspor için bu karşılaşma belki üst sıralarla ilişkisini daha da kuvvetlendirecek bir maç olacak inşallah. Tabii ki bizim burada beklediğimiz Eskişehirspor son haftalardaki ortaya koyduğu futbolun üzerine koyması. Ne yazık ki takımımız istediğimiz seviyede bir futbol ortaya koyamıyor. Biz de bunu her hafta dile getiriyoruz. Eskişehirspor'un bugün İzmir'de iyi bir futbol ortaya koyarak zorlu deplasmandan 3 puan ayrılması gelecek adına da umut vermesini bekliyoruz ayrıca. 19 yıldır burada kazanamıyoruz İzmir'de. Lig havasında. Kupada galibiyetlerimiz var ama ligde ne yazık ki kazanamıyoruz İzmir'de. Bu şanssızlığı, bu talihsizliği de bugün kırarak önümüzdeki haftalara daha umutla bakmak istiyoruz. Takımımıza güveniyoruz, inanıyoruz. Bugün sahada gösterecekleri performans Gelecek adına inşallah umut verir bizlere. Tek beklentimiz 3 puan. Güzel bir atmosfer olacak. Taraftar da Eskişehir'de çok büyük bir ilgi de olacak karşılaşmaya. Umut ediyoruz. Galibiyetle Eskişehir'e döneriz.
Çok teşekkür ederim Sayın Albayrak'a. Aytaç Ersoy'la birlikte yayınımız devam edecek. Aytaç hoş geldin.
Merhaba Ahmet, iyi yayınlar.
İzmir'de en son teşekkür ediyoruz. Burada 3. Lig'de Karşıyaka'yla karşı karşıya gelmiştik. 1-1 sona ermişti maç. Bugün 3. Lig'deyiz yine. Bugün rakip Altay, sen neler söylersin?
Evet, iki köklü kulübün karşılaşması olacak. Altay'da Türk futbol tarihinin en köklü kulüplerinden biri. Onlar da hak etmediği yerde mücadele ediyorlar. Tabii Eskişehirspor da aynı noktada. Eskişehirspor'un geçtiğimiz sezon gelen şampiyonluk, bu sezon beklentinin yine yüksek olması camia takımdan bir kez daha şampiyonluk istiyor. Tabii istenilen oyunu göremiyoruz Eskişehirspor'da. Hepimizin, yerel basının ve taraftarların birçoğunun tepki gösterdiği nokta bu ama özveriyle çalışan bir ekip var. Bunun da farkındayız. Dönem dönem eleştirsek de bu takımın saha içi oyunun oturacağına da inanıyoruz. Zaten yaş kontenjanı falan birçok etken de bunda önemli etkenlerden biri de bunlar. Bugün hava çok güzel, atmosfer güzel, güzel bir kapalı ama güzel bir hava var. Sahada az önce sahadaydık. İki takım futbolcuları da oradaydı. Eskişehirspor'daki moral motivasyonunu da iyi bulduk. Takımın galibiyete olan inancı yüksek. Sadece Mehmet Fuat Gölbaşı'nın sakatlığı devam ediyor. Omuzundan sakatlığı. Kaan Baysal takıma döndü. Geçtiğimiz haftaya benzer bir ilk 11 bekliyoruz. Umarız tabii burada kazanmak çok önemli çünkü Eskişehirspor'un seri galibiyetler alarak biraz da moral motivasyonunu yükseltmesi gerekiyor. Bugün alınacak galibiyet burada çok önemli. Buradan sonra Uşak maçı fikstürün de giderek zorlaştığı bir, kağıt üzerinde zorlaştığı bir fikstür var. Bunu da herkes farkında. Umarız maç sonunda galibiyete ulaşan taraf Eskişehirspor olur ve Uşak maçında daha büyük, daha fazla bir taraftar potansiyeli, daha büyük bir kitleyle Uşak maçında ligin gerçekten ciddi rakiplerinden birine karşı orada da çok güzel bir hava yakalanır. Bu havayı yakalamak için bugün burada galip gelmek gerekir. Eskişehirspor'a başarılar diliyorum. Kazasız belasız güzel bir maç olmasını diliyorum. Taraftar kendilerine ayrılan yerin tamamını doldurdu. Altay yönetiminde de teşekkür etmek lazım. Bilet fiyatlarını sembolik bir rakam 20-26 TL yaptılar. Futbol şöleni olsun, kazanan Eskişehirspor olsun.
Çok teşekkür ederim Sayın Ersoy.
Ben teşekkür ederim.
Evet değerli izleyenler, yayınımızı burada noktalıyoruz. Eskişehirspor'a Altay karşılaşmasında başarılar diliyoruz.